Hangi daire, nasıl bulacağız usta?
Burası.
Kimse yok.
Muro nerede?
Muro kim? Siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden?
Konuşma lan. Usta, bu kadında bu kadar para ne arıyor? Örgütün paraları mı?
Ne örgütü Memati? Muro'nun şahsi paraları. Yak bunları Memati. Herkesin bir canevi var vuracak. Aç ağzını. Aç ağzını! Yut! Yaşamak istiyor musun? O zaman çek fotoğrafını gönder Muro'ya.
Ya kızım bir rahat bırak Allah aşkına ya.
Alo ne?
Lan şerefsiz. Erkekliğin bitti, kadınlarla mı iş yaptırıyorsun?
Polat Alemdar. Sen öldün. Kafana sıktım bil lan!
Buradayım gel diyeceğim ama... bu kızı kurtarmak için bile kalkıp gelmezsin. Şerefsiz.
Görüşeceğiz seninle. Görüşeceğiz!
Benim bir suçum yok. Beni öldürmeyin.
Ben kadınları öldürmem. Yürü Memati, gidiyoruz.
Abi sen git. Ben buna sıkıp öyle geleyim.
Memati.
Muro seni bir daha bir yere gönderirse iki defa düşün. Bana gönderirse düşünmeden koşarak kaç. Ben cinsiyet ayırmam. Haini öldürürüm. Bu kız bizi bir yere götürmez.
Memati, Muro'nun yerini biliyorsan gerek yok. Ben de kadın beklemeyi sevmem.
Telefon numarasından bir şey bulabilir miyiz usta?
Sen de mi sardın ajan işine Memati? Çoktan atmıştır onu.